Hasretinden prangalar eskittim. Seni anlatabilmek seni, iyi çocuklara, kahramanlara, seni anlatabilmek seni, namussuza haldan bilmez, kahpe yalana. Ard arda kaç zemheri, kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu, dışarıda gürül gürül akan bir dünya. Bir ben uyumadım, kaç leylim bahar, hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım, bir o yana, bir bu yana. Seni bağırabilsem seni, dipsiz kuyulara, akan yıldıza, bir kibrit çöpüne varana, okyanusun en ıssız dalgasına düşmüş bir kibrit çöpüne. Yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin, yitirmiş öpücükleri, payı yok apansız inen akşamdan, bir kadeh, bir cigara dalıp gidene, seni anlatabilsem seni, yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum, kapama gözlerini.
E, tırnak içerisinde cemaat diyorum. Cemaat bu operasyonun neresinde? Cemaat bu operasyonun neresinde? Yani işte bugünkü yazımda da dile getirdim. Mavi Marmara'da İsrail karşıtı.
Siz ne oldu? Yazmayacaktınız hani cemaatle ilgili yazı.
Hayır, ben bıraktıydım.
Yaz, yazmayacağım.
Bıraktıydım ama e, benim şahsıma, benim aileme, benim kızıma, benim oğluma, benim karıma yönelik saldırılar olunca artık e, duramaz oldum.
Siz, siz, evet. Siz onun da adresinin aynı mı olduğunu düşünüyorsunuz?
Evet, aynı adres. Yine aynı adres. Yine ifade ediyorum, bu cemaatle alaka, alakası yok ama cemaati kullanan bir çetenin organizasyonu var ve
Bir insanın böyle hani oğluyla kızıyla ilgili bir, yani ben mesela hani e, hepimizin çoluk çocuğu var. Allah e, bütün çocuklarımızı bağışlasın inşallah. E, yani böyle e, iyi bir iyi bir şey söylerken bile ben kızımın adının e, geçmesinden e, rahatsız olurum.
ama bunlar bu kadar alçaklar ki, bu kadar alçaklar, bu kadar seviyesizler, bu kadar çukurlar, bu kadar Yani e, kendime hakim olmak istiyorum çünkü son, son derece e, sinirliyim bu konuda. Erkekseniz, erkekseniz, kalleş değilseniz, erkekseniz benimle uğraşırsınız. Yani benim herhangi bir hatamı, kusurumu şey yaparsanız bunu faş edin. Ama benim karımla, kızımla, oğlumla niye uğraşıyorsunuz? Siz erkekseniz çıkın karşıma, benimle uğraşın. Ama bir e, normal bir düğünde çekilmiş veyahut da bir eğlencede çekilmiş fotoğrafı kalkıp siz yatak odası görüntüsü olarak şey yaparsanız bu haysiyetsizliğin, alçaklığın daniskasıdır. Başka hiçbir şey demiyorum. İnsaf edin ya. Yine şey yapıyorum. Erkekseniz, yiğitseniz benimle uğraşırsın. Benim yazılar, yazılarımla uğraşırsınız. Veyahut da benim bir hatam, kusurum, skandalım varsa bunu deşifre edersiniz. Ama sen kalkar benim karımla kızım. Sadece benim değil. Başka arkadaşlarım da aynı şekilde e, kendi yaptıklarıyla uğraşın, fikirleriyle uğraşın. Bu, bu, buna bir şey demiyorum. Ama hiç kimsenin, hiç kimsenin karısıyla, kızıyla, çocuğuyla uğraşmayın. Çünkü bu gelir, bu gelir sizi vurur. Bu gelir sizi vurur. Birileri de sizin karılarınızı, kızlarınızı yarın deşifre ederler. Onların fotoğraflarını yayınlarlar. Ve hala bu alçaklık devam ediyor. Bak bur- buradan uyarıyorum. Kamuoyunu da söylüyorum. Bunlar o kadar alçaklar, o kadar şerefsizler ki milletvekillerinin, bakanlarının, bakanların gittikleri, yazın gittikleri otellerde karılarının duş yaparken e, görüntülerini almışlar.
Şaka yapıyorsunuz.
Evet. Bunda e, kamuoyu bilsin, insanımız bilsin. Böyle bir alçak, bu kadar şerefsiz, bu kadar adi, bu kadar kepaze bunlar. Yani orada duş yapan otelde kadınların görüntülerini almışlar. Kameralar yerleştirmişler. Bu da şu anda montaj aşamasındalarmış. Bana gelen haberlere göre. Montaj aşamasındalar. Yani onu nasıl kuralım, nasıl şey yaparız, nereye nasıl yerleştirelim falan filan. Bu alçaklığın sınırı yok. Bu alçaklığın sınırı yok. Maalesef alçaklığa sınır tanımıyorlar.